Aynen.
O açıdan çok iyi.
Yani
Herkese merhaba. <laughs> Tekrar.
<laughs> şöyle özetle anlatabilirim tabii ki, böyle kim, yani bu enerji ve senin çalıştırdığın şeyler ve sana danıştığım şeyler başta benim gerçekten inanmadığım şeylerdi. Sen de biliyorsun. Özür dilerim, böyle başlamak istiyorum.
Ha, hayır.
Sonra bu böyle biraz işin içine girince, işin tekniğini öğrenince, gerçekten yürekten inanınca böyle saçma sapan bir anda, sen de biliyorsun işte workshop'un başında mesela hedef koyduk falan.
Hı.
sekizinci haftanın sonunda benim koyduğum iki hedef de gerçek oldu.
<laughs> Ya süper.
Ee, kişisel gelişim dediğimiz şey var ya, böyle aslında hep şey e, buymuş aslında. Yani hani böyle mucizevi bir şey değil de aslında sen kişisel olarak kendini geliştirdiğin zaman hayat içerisinde istediğin her şeyi elde etmeyi öğreniyorsun.
Hı hı.
Sen de bunun tekniklerini öğretiyorsun biraz aslında. E, dolayısıyla hani e, garip bir deneyim. Bence herkesin inansa da inanmasa da bir kere bunu bir çalışıp deneyimlemesi gerekiyor. Ben bütün arkadaşlarıma, yakın çevreme de bunu söylüyorum zaten. Evet, hepsine katılıyorum. Benim bütün arkadaşlarım katılıyor. Benimle birlikte herkes katılmaya başladı.
<laughs> Aa, ne kadar güzel, evet.
Bu arada aşağıda benim listemde beni takip edenler de canlı yayına katılıyormuş. Onu fark ettim. Şimdi senin workshop'una katılacaklar da şu an canlı yayına katıldı.
Harika, evet.
<laughs> Seni dinler.
Süper.